Yakınım öldü, geri döndüm deyip e, cep telefonunu kaydeden. Gürcü tabii ki.
Ankara'ya gidelim. Hüseyin Gökçe bizi bekliyor. Hüseyin günaydın, hoş geldin.
Günaydın, teşekkür ederim.
Ee, vallahi hani çok hakikaten e, böyle bir anda ben K D V'li günaydın yazdım Twitter'a. Ee, sana da öyle diyelim. on sekizden yirmiye, sekizden ona.
Evet.
Ee, birçok kaleme dokunulmuş oldu. Dünkü torba yasanın ardından bugün de söz sende.
Her zaman bana kötü haber veriyor, iyi olmayan haberler veriyor diye kapatıyordunuz yayını. Bakın bu sefer başkasından aldınız kötü sürprizleri.
Senden önce geldi vallahi bu sabah. Buyurun.
Evet. Neyse, yayın saati daha erken olursa, olsaydı belki ben verirdim ama şimdi e, evet, vergi sürprizleri devam ediyor. Yani bu haftanın ikinci yarısı aslında vergi yönüyle ya da kamuya olan yükümlülükler yönüyle çok iyi geçmedi. En azından ödeyenler açısından, ödeyecekler açısından iyi geçmediğini söyleyebiliriz. Hazırlanan torba kanun teklifiyle ilgili e, yaptığımız e, bir çalışmada, e, şimdi aslında hep söylüyoruz ama bu hep memur maaşlarının yirmi iki bin liraya çıkarılması, yani en düşük memur maaşının yirmi iki bin liraya çıkarılmasıyla ilgili e, hazırlıklandığını zannettiğimiz torba kanun teklifinden bir madde memur zammı çıktı, kalan on altı madde öyle ya da böyle bir şekilde çeşitli yükümlülüklerin artırılmasını anlamına geliyordu. Ee, şimdi gelir, kamunun gelir artırıcı kalemleriyle ilgili düzenlemeler vardı. Şimdi bir çok kabaca bir hesaplama e, yaptım dün. E, şimdi Türkiye'de üç milyon yedi yüz on iki bin memur var. Bunların beş yüz bin civarında ki sözleşmeli, kalanı normal kadrolu memur. Ve bunların tamamının maaşına sekiz bin yetmiş yedi liralık bir artış yapıldı. Bu artış yılın ikinci yarısında geçerli olacak ve bunun bütçeye maliyeti, kamu bütçesine maliyeti yüz seksen milyar diyebiliriz. Yani yüz yetmiş dokuz milyar dokuz yüz milyon lira civarında bir maliyeti var. Bu, bunun yanı sıra bu maliyetin karşılanması için de torba kanun teklifiyle bir takım düzenlemeler getirilmişti. Hatta şunu da söyleyelim, bu rakam tek başına öngörülen bütçe açığının yüzde yirmi yedi nokta ikisi. Yani yılın tamamı için öngörülen bütçe açığının yüzde yirmi yedi nokta ikisine karşılık geliyordu. Bir de işte artırılan vergilere baktığımızda, şimdi aslında bankalar için ayrı, yani banka ve finans kurumları için ayrı, genel kurumlar için ayrı bir vergi uygulanmakla birlikte ben hesabı sadece tamamının yüzde yirmiden vergilendirildiğini varsayarak e, bir hesap yaptık. Yani iki bin yirmi üç yılı bütçesine e, kamu demiş ki ben altı yüz otuz sekiz milyar liralık kurumlar vergisi tahsilatı yapacağım demiş ya da bekliyorum demişti, yapacağım değil. Bu altı yüz otuz sekiz milyar e, liranın tamamının yüzde yirmi beşe çıkarıldığını varsaydığımızda bunu da kendi içerisindeki artışları e, hesabıyla sekiz yüz milyar lira e, civarında e, çıkıyor, yedi yüz küsür e, çıkıyor ve yaklaşık kurumlar vergisi gelir beklentisinde yüz milyar liralık bir artış e, var. E, bir de biliyorsunuz motorlu taşıtlar vergisi e, bir defaya mahsus olmak üzere iki katına çıkarılmıştı. E, iki bin yirmi üç yılı e, bütçesinde motorlu taşıtlar için otuz sekiz milyar e, liralık bir gelir beklentisi vardı. Böylece toplam yüz kırk milyar liralık falan bir e, gelir öngörülüyor. E, ek gelir öngörülüyor. Tabii ki bir haberimizi hazırlarken bugünkü e, vergileri veya da vergi oranlarındaki artışları dikkate almamıştık. Buna ilişkin kuşkusuz yeni hesaplarda yapmamız gerekiyor. Büyük ihtimalle bugünkü yapılan artışlarla zaten gelen zamların, memur maaş artış maaşlarına gelen zamların çok çok önemli bir kısmında da daha çok çok daha fazlası karşılanacak gibi duruyor.
Hüseyin, çok teşekkür ederiz. Değerlendirmeler için kolaylıklar diliyoruz.
Ben, ben teşekkür ederim. Bu arada henüz inceleme fırsatım olmadı ama banka sigorta muameleleri vergilerinde de bir beş puanlık bir artış var. Artı şans oyunlarından elde edilen tüm gelirler de iki katına çıkarıldı. İşte at yarışları ayrı, spor müsabakaları sonucu elde edilen gelirler, onlar da e, ilişkin vergiler de iki katına çıkarıldı.
Hı hı. Evet. E, çok kısa e, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın, e, Vahap abiye de soracağım. Şimdi dünkü torba yasaları biz de konuşmuştuk. Hatta sonrasında biraz sosyal medyada tepki de oldu. Ya emekliler unutuldu mu? Emeklilerle ilgili niye bir şey yok diye. E, daha sonra bir açıklama geldi Cumhurbaşkanı'ndan, talimat verdim diye. Orada ne bekliyoruz acaba?
Yani açık söyleyeyim, yine çok beklentimiz yok. Yani o çok uzun bir vade. Yılbaşına kadar, gerçi Sayın Cumhurbaşkanı önümüzdeki haftalarda dedi ama ben sanki o süreç biraz uzayacak gibi e, duruyor.
Hı hı.
Olur ise, yani olursa diyorum, hep bunu söylüyorum ama yılbaşındaki e, normal otomatik artışların içerisine eklemlenebilir. Eğer o yılbaşı beklenmezse de e, zannediyorum hazırlık şu yönde olacak. E, yani dün birkaç kişiyle de konuştuk. Hani tıpkı memurlara yapılan zamlar gibi hani bir seyyanen artış e, söz konusu olacak. Çünkü orada da bir e, refah payının artı refah payının verilmesi söz konusuydu. O refah payının formülü üzerinde e, bir çalışmalar yapıldığını biliyoruz ama e, hani ağırlıklı görüş bu işin giderek iyice yılbaşına doğru yaklaşınca yapılacağı şeklinde. Ama tabii ki Cumhurbaşkanı o kamuoyundan gelen çok ciddi tepkiler, dün siz şey Twitter örneğini vermiştiniz. O dün de devam etti. Yani önceki gün başlamıştı. Twitter'da bu emeklilere yönelik yüklenmeler dün de devam etti.
Evet.
Büyük ihtimalle bugün de devam edecek. Yani tıpkı E Y T'liler örgütlenerek ve sosyal medyadan kazandılarsa, nasıl kazandılarsa bunda da biraz sosyal medya baskısıyla öngörülen süreç biraz erkene çekilebilir.
Peki. Hüseyin, çok teşekkürler değerlendirmeler için. Kolaylıklar diliyoruz.
Ben teşekkür ederim.